Gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın elli beşinci sayfasına geldik. İpuçlu ve püf noktalı taktik kısmını çözeceğiz. elli beşinci sayfada gördüğünüz üzere her sorunun altında bir ipucu var ve bu ipucuna göre soruyu çözmeni istiyor. Arkadaşım, bu kitabı temin etmek istiyorsan sadece on beş T L'ye Yunus Hoca Instagram sayfasında ve orijinal A V M Instagram sayfasından temin edebilirsin. Stoklar sınırlıdır, haberin olsun. Sonra yetmediği zaman hocam neden kalmadı, neden bize bu fiyatta vermiyorsun demeyin arkadaşlar. E, alttaki açıklama linklerinde de görebilirsiniz e, temin edeceğiniz noktaları. elli beşin hemen üstünde bir i harfi göreceksiniz sağ üst köşede. Sağ üst köşeye tıkladığın zaman bu kitapla ilgili diğer videoları görebileceksin ve aynı zamanda videonun açıklama kısmında yer alan bir internet sitesi var. Data Mathematics diye, oraya da tıkladığın zaman arkadaşım hem bunların çözümlerini, hem bunlarla ilgili yorumları, hem bunlarla ilgili konuşmalar ve e, ders anlatım videolarını görebileceksin. Yine bu kitabı temin edebileceğin linkler orada da var arkadaşlar. Videoya geçeceğim ama soruyu birinci soruya geçeceğim ama birinci soruya geçmeden önce arkadaşlar izlenmeler bu kadar düşük olursa eğer ben yeni bir kitap arayışına geçemiyorum. Çünkü her yeni kitapla temas ettiğimde hocam kitap izlenmelerin çok düşük diyorlar. Ve bundan dolayı da ben çok muzdarip oluyorum. Arkadaşım lütfen en azından videoyu izledikten sonra beğen ve paylaş. Hocam benim hiç sosyal medya hesabımda arkadaşım yok, olsun sen paylaş. En azından paylaşımlı fazla olsun ki biz de bilelim en azından kim izliyor kim izlemiyor. Ve ileriki konularda diğer kitapların çözümlerinde bize fayda sağlasın. Lütfen arkadaşım hemen şimdi videoya geçmeden önce videoyu beğenip paylaşabilir misin? Hem böylelikle bize destek de sağlamış olursun. Bu kitaptan sonra başka kitaplarda temin etmek için, başka kitaplar bulmak için alnımızın akıyla insanların kapısını çalalım ve diyelim ki biz geldik, soru çözmek istiyoruz ve sizin kitabınızı çözebilir miyiz gibi alnımızın akıyla çıkmak istiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Hadi bakalım, ipuçlu püf noktalı taktik, matematik antrenörü sayfa elli beş devam ediyoruz. Birinci soru incelediğimizde üç bölü beş eksi parantez içerisinde eksi üç bölü beş işleminin sonucunu bulun demiş arkadaşım. Biz eğer ki toplama çıkarma yapacaksak paydaların eşit olması gerekiyor. Hocam burada paydalar eşit, o zaman toplama çıkarmayı yap gitsin. Öncelikle parantez içerisinden başlayacağız. üç bölü beş var, önde eksi var. Dışarıdaki eksi ile öndeki eksi çarpılınca artı olacak ve üç bölü beş artı üç bölü beş yapacak. İkisinin toplamı da altı bölü beş yapacak. Sakın ikisini de toplayıp altı bölü on deme. Çok saçma bir şey olur. altı bölü beş yapacak arkadaşım. Cevabımız altı bölü beş.
İkinci soruya geldik. İkinci soru eksi beş bölü sekiz var parantez içerisinde ve dışarıda da eksi bir bölü dört var. İşleminin sonucunu soruyor. Arkadaşım burada yapman gereken şeyler paydaların eşit olması gerekir. Biri sekiz, biri dört. O zaman hadi bir payda eşitleyelim. Eksi beş bölü sekiz ile eksi bir bölü dördün paydalarının eşit olabilmesi için ben görebiliyorum ama sen de görüyor musun bilmiyorum. dördü iki ile çarparsak zaten sekiz olur. Böylelikle eşit olur. Eğer göremiyorsan sekizin altına dördü, dördün altına da sekizi yapıp hem yukarıdakini hem aşağıdakiyle çarpabilirsin. Böylelikle yapabilirsin. Bak bu şekilde de birinci yöntem diyelim. Bu da ikinci yöntem diyelim. İkisi de seni sonuca götürür. Ama burası götürdüğün zaman, bu şekilde gittiğin zaman sonradan bir de sadeleştirmek durumunda kalmazsın. Zaten en sade halini bulmuş olursun. Ama böyle gittiğinde en sonunda bir de kendi işlemini bir de sadeleştirme işlemi koyarsın. Hangisini yaparsan özgürsün. Ben ikinci yöntemden yapmayı tercih edeceğim. iki ile birin çarpımı iki. iki ile dördün çarpımı sekiz. Bu arada eksi vardı, eksi yazdım. Burada da beş bölü sekiz oldu. beşten iki çıktı üç. sekizi de yazıyoruz sekiz. Demek ki üç bölü sekiz bu işlemin sonucu. Peki hocam ben buradan gitseydim ne bulurdum? dört kere beş yirmi. bir artı bir eksi olduğu için eksi. dört kere sekiz otuz iki. sekiz kere bir sekiz. sekiz kere dört otuz iki. yirmiden otuz iki, yirmiden sekiz çıkarsa ne olur? Ee, eksi yirmi eksi sekiz. Eksi, evet buradan yapıyoruz. Eksi sekiz. Ya buradaki eksi beşi niye unuttuk biz? Eksi beşi. Eksi yedi bölü sekiz. Evet çok güzel oldu. Buradaki eksi beşi unuttuk. Evet. Eksi yirmi ile eksi sekizin toplamı eksi yirmi sekiz bölü otuz iki yapar. Şimdi bunu bulduktan sonra ekstradan bir de her birini neyle böleceksin? dörde böleceksin. dörde böldüğün zaman eksi yedi bölü eksi sekiz çıkacak. Yine aynı şekilde bulacaksın ama bir işlem fazla yapıyorsun. Burada dörde bölünce, buluncaya kadar, yani hangi sayıya böleceğini buluncaya kadar geçen süre senin aleyhine olacak. Ben ikinci yönden yapmanı tercih ederim. İkinci yoldan yapmanı tercih ederim ama tek takdir senin, tercih senin. Üçüncü soru. Eksi bir tam üç bölü dört artı üç bölü iki işleminin sonucunu bulun. İsterseniz şurayı şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Eksi bir artı üç bölü dört artı üç bölü iki yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Fakat ben bunu bu şekilde yapmayacağım. Çünkü kitap sana demişti ki hatırlarsan eksi bir tam sayılı kesri birleşik kesre çevirmek istersen normal birleşik kesre çevir, sonra eksiymiş gibi işareti önüne yaz. O zaman böyle yapalım bize. Eksi ile dördü çarparsak eksi dört. Yukarıda artı üç var bölü dört. Bu da ne yapar? Eksi dört ile artı üçten eksi bir bölü dört yapar. Demek ki şu kesir buna eşitmiş. Yani eksi bir bölü dört artı üç bölü iki. biri dört bir iki olduğu için ben şu iki olanı iki ile çarparım. Böylelikle paydayı genişletmiş olurum. Eksi bir bölü dört herhangi bir şey uygulamadığım için direkt yazıyorum. Eksi bir bölü dört diye. Bunu da genişlettiğim için iki ile iki ile üçü çarpacağım. Yukarıya yazacağım. Çünkü yukarıdakini çarptım. altı. iki ile dört, ikiyi çarpacağım. Aşağıya yazacağım. Ve beşten bir çıktı. altıdan bir çıktı. beş kaldı. Sonucu direkt sonucu odaklı, gördün mü? Bunu da dört yazdım. beş bölü dört.
Böylelikle üçüncü sorunun cevabı beş bölü dört çıktı. Üçüncü soruyu tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada ne dedik? Paydaları eşitleyeceğiz. Hadi paydaları eşitleyelim. Eksi bir ile dördün çarpımı, önce eksi yokmuş gibi düşün. bir ile dördün çarpımı dört. üçü de yanına ekliyoruz. Bölü dört diyoruz. Sonra eksi olduğu için eksiyi getirip koyuyoruz. Ve buradan da dört ile üçün toplamı yedi. yedi bölü dört çıkıyor. Şurası üç bölü iki yanına getiriyoruz. Artı üç bölü iki. Burada unutmaman gereken bir şey, şurada eksi var. Önündeki eksiyi getiriyoruz. Eksi yedi bölü dört artı üç bölü iki. Bundan sonrası çok basit. Eksi yedi bölü dört artı üç bölü iki yaparken paydayı eşitlememiz lazım. Bunu iki ile genişletiyoruz. iki ile üçün çarpımı altı, iki ile dördün ikinin çarpımı dört olacak. Ve eksi yedi bölü dörde herhangi bir işlem yapmadığın için getiriyorsun. Arada artı var. yediden altı çıkarttın. Eksi bir. dördü de getiriyorsun. dört ve eksi bir bölü dört oluyor bu işlemin sonucu. Üçüncü sorunun cevabı da böyle arkadaşım. Dördüncü soru iki tam dört bölü yedi bölü eksi dokuz bölü beş işleminin sonucu kaçtır? Bununla bunu çarpacağız arkadaşlar. İlk önce bileşik kesire çevireceğiz. Sonra bölme işlemimizi yapacağız. iki ile yediyi çarptık. on dört. Sonra dört ekleyeceğiz ve bölü yedi diyeceğiz. on dört ile dördün toplamı on sekiz. on sekiz bölü yedi ve bölü eksi dokuz bölü beş yapacağız arkadaşım. Bölme işlemi yaparken hatırlıyor musun? Bir kuralımız vardı. Hadi yazalım. Birinci kuralımızın birinci adımı. Birinci adım şu. İlk kesri yaz. İlk kesri yaz. İlk kesri olduğu gibi yazacağız. Yani on sekiz bölü yedi. Evet. İkinci adımımız ikinci kesri ters çevir. Ters çevir. Hadi ters çevirelim. Eksi dokuz bölü beş ne olacak? Eksi beş bölü dokuz olacak ve üçüncüsü de diyor ki çarp çarp diyor. Çarpalım bakalım. Çarparsak ne olacak? Çarptığın zaman eksi sekiz ile beşi çarpıyorsun. Eksi doksan ve yedi çarpı dokuz. Hocam neden burayı çarpmadın? altmış üç yapabilirdin. Bunun yerine şunu yapmayı tercih ettim. doksanı dokuza böldüm on olur. O zaman burası eksi on bölü yedi olur. Yani sadeleştirme yapmayı denedim. Öbür türlü ne yapsaydın? Öbür türlü çarpsaydın altmış üç olacaktı. Tekrar e, eksi doksan bölü altmış üç çıkacak ya. Tekrar dokuza bölmek zorunda kalacaktın. E, ve dokuza bölünce de yine aynı sonucu bulacaktın ama ben bir, bir adım kestirme yapmış oldum arkadaşım. Beşinci soru iki bölü üç çarpı üç bölü yedi sonucu kaçtır? Artık biraz pratikleşmek istersen çarpma işleminde yukarıdaki ile yukarıdaki aşağıdaki ile aşağıdaki çarpılıyor ya. Şimdi biri çarpılıp biri bölüneceği zaman o zaman bu gider. Bir sayıyı A sayısını iki ile çarpıp tekrar ikiye böldüğün zaman mesela A sayısı yerine bir sayı yazalım. Mesela beş sayısı. beş, beş sayısı. iki ile çarpıp tekrar ikiye bölersek ne olur? A sayısını iki ile çarparsak ne olur? on. ikiye bölersek yani beşi iki ile çarparsak on oldu. ikiye bölersek beş. Yine sayının kendisini elde ettik değil mi? İşte böyle durumlarda yukarıdaki ile aşağıdakini Sadeleştirebiliyorsun, götürebiliyorsun. Bu da aynı şekilde üç sayısını iki ile çarpıp, pardon iki sayısını üç ile çarpıp tekrar üçe böldüğünde bunlar gider. Ne kaldı geriye? iki bölü yedi kaldı. Altıncı soru. Altıncı soru çok önemli. Neden altıncı soru çok önemli biliyor musun? İşlem önceliği var. Önce ne yapacağız? Çarpma. Önce çarpmaları yapacağız. Hadi bakalım. bir bölü iki ile bir bölü üç çarparsak, önce yukarıdakileri çarparsak bir ile birin çarpımı bir. iki ile üçün çarpımı altı, bir bölü altı. bir bölü iki ile bir bölü beş çarparsak bir ile birin çarpımı bir. bir, iki kere beşin çarpımı on. Ve arada toplama işlemi var. Toplayacağız. Hadi toplayalım bakalım. bir altı, bir on. Bunu beş ile çarpıp şunu da üç ile çarparsak beş kere bir beş. beş kere altı otuz. üç kere bir üç. üç kere on otuz. Gördünüz mü? Paydalar eşit oldu. Hocam ben nereden bileceğim beş ile altı ile çarptığımı? Bunu nasıl bulabilirim? Eğer sen bu şekilde yapmak istemiyorsan şöyle yapabilirsin. altıyı bunun altına yazarsın. onu da getirir bunun altına yazarsın. Ve on ile biri çarparsın. on ile altıyı çarparsın. altı ile biri çarparsın ve altı ile onu çarparsın. Böylelikle yine paydaları eşitlemiş olursun. beş ile üçün toplamı sekiz. Aşağıda da otuz var. sekiz bölü otuz. Ben paydaların eşitlenebileceğini görüyorum. Yani bu sekiz dediğim şey dört çarpı ikidir. otuz dediğim şey on beş çarpı ikidir. Burada ikiler gider. Paydalar sadeleşebilir. Sayı sadeleşebilir. O zaman dört bölü on beş olur en sade hali. Bu sayının en sade hali dört bölü on beş. Yedinci soruya geldik arkadaşlar. Rasyonel sayılar bir de parantez içine girmiş. Zaten zor oldukları yetmiyormuş gibi bir de parantezin içine sokmuşlar. Ha ne dersin? Yok yok, kolay. Çok kolay. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşım. Önce parantezin içerisine bakıyorsun. Parantezin içerisinde bir parantez daha var. Eksi üç bölü beş ve eksi üç bölü iki. Yani senin burayı önce yapman lazım. Burası eksi üç bölü beş ve eksi iki bölü üç. Ne yapacağız o zaman? E, payda eşitleyeceğiz. Çünkü paydalar eşit değil. Toplama çıkarma yaparken payda eşitlemen gerekiyor. Şunu üç ile şunu da beş ile genişletiyoruz. Bunu yani şunu şuna verdik, şunu da şuna verdik. üç kere eksi üçün çarpımı eksi dokuz. üç kere beşin çarpımı on beş. Bakın yukarıdakini çarptım diye yukarıya, aşağıdakini çarpınca aşağıya yazdım. Aradaki eksiyi koydum. beş ile ikinin çarpımı on. Yukarıya yazıyorum. beş kere üçün çarpımı on beş. Ve eksi dokuz eksi ondan eksi on dokuz bölü on beş oldu. Burası öyle oldu. Eksi on dokuz bölü on beş. Şurası da eksi bir bölü üç. Çarpım durumunda. Çarpım durumunda bu hale geldikten sonra ne yapacağız? Yukarıdakini yukarıdakiyle, aşağıdakini aşağıdakiyle çarp gitsin. Eksi eksinin çarpımı artı on dokuz. on beş üçün çarpımı kırk beş. O zaman artı on dokuz bölü kırk beş yapacak. İşlemimizin sonucu artı on dokuz bölü kırk beş. O da on dokuz bölü kırk beş olarak geçer.
Sekizinci soruya geçtik. iki artı bir bölü iki eksi iki bölü beş bölü bir bölü dört işleminin sonucu kaçtır? Vay anam vay. Değil mi? Hmm, nasıl yapacağız peki biz bunu? Arkadaşlar öncelikle şuraya dikkat etmen gerekiyor. Burada bir bölme işlemi var. Ne bölme işlemi? Şöyle. Mesela sana A bölü B ifadesini verdi. Buna da dedi ki üç bölü beş. Diyoruz ki yukarıdakinin aşağıya bölümüdür. Daima pay ve payda. Pay paydaya bölünür. Ne zaman? Bütün rasyonel sayılarda. Burada bu sefer üç yerine A'yı bir vermiş, B yerine de iki eksi iki bölü beş gibi bir işlem vermiş. Yani yine bölme işlemimiz gerçekleşecek. Fakat bölme işlemine geçmeden önce şuradaki işlemi önce bir halledelim. iki eksi iki bölü beş. iki ile ikinin çarpımı on. on eksi iki bölü beşten sekiz bölü beş yaptı. Gördün mü? Tam sayıyla payda, e, rasyonel sayı nasıl toplandı? Hocam ben bunları hiç yapamıyorum diyorsan şu şekilde gidebilirsin. Bak aynı soruyu şuraya yapayım. iki eksi iki bölü beşmiş gibi düşünebilirsin. iki ile hani bu şekilde yapıyorsun ya, bunu hani e, tam sayıları biraz e, bileşik kesire çevirme mantığıdır. Ama hocam ben bunu buradan anlayamam dersen bunun altına görünmeyen bir yaz. birini bir, biri beş. O zaman paydaların eşit olması için bunun altına beş yazacaksın. Bunun altına da bir yazacaksın. beş kere bir beş. altı yazıyorum. beş kere iki on. Yukarıya yazıyorum. bir kere iki iki. bir kere beş beş. Ve arada eksi var. Gördün mü? İşaretler aynı oldu. Pay, paydalar aynı oldu. Paydalar aynı olursa arkadaşlar payı paydadan çıkaracağız. Payı bak pardon bu bu payı paydan çıkaracağız. ondan iki çıkardık. sekiz ve beş. sekiz bölü beş. Demek ki aşağısı sekiz bölü beşmiş. bir bölü sekiz bölü beş neresini kastediyorum? Şurasını kastediyorum. Yani şurası bir bölü sekiz bölü beş. Arkadaşlar bir tane A'nın üzerine bir ayna koysak, ayna koysak ne yapacaktır? A'yı şu şekilde gösterecektir değil mi? Tepesinden tepe taklak gösterecektir. Evet. A'yı bu şekilde tepe taklak gösteriyor ya. Evet. Şimdi siz bu A'yı tepe taklak gösterilme halini şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir sayının üzerine bir geliyorsa bunu tepe taklak yap demektir. Yani sekiz bölü beş mi bu? Evet, o zaman bunu tepe taklak yaparsak beş bölü sekiz yapar. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani buradaki bir bölü sayısını ayna olarak düşünebilirsiniz. Ve bu da ne yapacak? sekiz bölü beş yerine beş bölü sekiz yapacak. Yani şurası komple beş bölü sekiz. Burada iki geldi. iki artı beş bölü sekiz bölü bir bölü dört. Burada önce bölme işleminin borusu öter. Bölme işlemi der ki birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. bir bölü dördü ne yapacağız? Ters çevireceğiz. dört bölü bir yapacağız. Çarpacağız. Çarparken istersen bunları eş sadeleştirebilirsin. beş ile dördün çarpımı dört kalmayacak artık bir kaldı. beş ile birin çarpımı beş. iki ile birin çarpımı iki. Ve burada da artı iki var.
Bu artı iki de şurası. Şunu da getirdik yazdık. Devam edersek iki artı beş bölü iki. Hmm, iki artı beş bölü iki ne yapacak? iki ile ikinin çarpımı dört. beş de burada var. Artı beş bölü iki. beş ile dördün toplamı da dokuz. dokuz bölü iki de bu işlemin nihai cevabı olacak. dokuz bölü iki. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sayfa elli beşi çözdük. Bir sonraki videoda inşallah elli altıyı da çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.